Evet sayın seyirciler, selamun aleyküm. Burası Dokuztay Mahallesi. Gördüğünüz gibi davar yayıyoruz. Ben Cuma Ateş. Davarımız yayılıyor şu anda. Kısık'tayız. Salman dayının tarlasındayız gördüğünüz gibi. Hey! Ormanımız suya akıyor. Koyunlarımız yayılıyor. Totayı görüyorsunuz. Evet. İki tota. Hey! Eho! Hey! Kaşlarını eğdirirsin, birbirine değdirirsin. Güzelliğin yoktur ama sen kendini sevdirirsin. Sen kendini sevdirirsin. Güzelliğin yoktur ama sen kendini sevdirirsin. Sen kendini sevdirirsin. Öldüm, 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 öldüm. Yar yüzünü şimdi gördün. Bunda benim ne günahım var? Sen sev dedin, ben de sevdim. Ey ney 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 ne ney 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 ne ney Sandık sandığın üstüne, altın gümüş yer üstüne, al beni misafir eyle. Ey! Yok. Karabaş gel. Eee. Kış tık kış tık kış tık kış tık. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Ey!